Ayakta kayıyor. Böyle kocaman. Koyalım. Sen zaten ben de toplayayım çiçekleri.
Tamam.
Çalı çiçekleri. Böcek çalı çiçekleri bozma.
Şimdi bana doğru tut. Beni gör. Beni göremedin.
Göremiyorum. Şey indirdim.
Hayır. Beni görebiliyor mu?
Evet.
Hayır, tam göremiyorsun. Aşağı indir biraz daha.
Birazcık.
Heh. İyi bak.
Daha.
Tamam, dur. Evet. Ada Mahallesi'ndeyiz. Ada Mahallesi'nde top sahasındayız. Top sahasının içerisi maalesef çocukların top oynamamasından dolayı ya internet başlarında çocuklar ya telefon, top oynamadıkları için otlar bayağı yükselmiş. Gördüğünüz gibi her yer ot olmuş, kale işleri. Ve ayrıca şurada şunu dikkat çekmek lazım. Gel Mustafa. Evet, burada gördüğünüz gibi sahanın tam ortasından da yol geçmiş. Ne yazık ki çocukların oynama alanları dar. Oyun oynama. Gerçi top sahaları yapılmış.
Ben göremiyorum gerçekten.
He?
Göremiyorum.
Göremiyor musun?
Evet. Görüyorum ama burada göremiyorum.
Evet, gerçi çocukların top sahaları, oyun alanları var ama.
O çiçekleri başka dedim. Bak burada çiçek vardı. Ama çiçek öldürmüşsün. Çiçekleri çekin başma. Sadece ortaya baş. Ortaya bir şey olmaz.
Tamam.
Böyle yaptım ya böyle. O yüzden çiçek öyle böyle yaptım. Çiçekten öne. Ne dedim? Çiçekleri toplayacağız hadi. Baba bunu çek. Ben birazcık daha ben çekeyim mi?
Ne?
Tut. Ben çekeyim. Ne hani? Göremiyorum.
Aşağıya. Aşağı. Gördün mü?
Aha gördüm.
Evet.
Bu değil, bu çiçek değildi. Bu çiçeği de ha. Bak. Bak. Bu şey çiçek değil çek. Ben orada bir sürü çiçek var.
Evet.
Cansı.